Özellikle son günlerde müzisyen arkadaşlarımızın seslerini duyduğumuzu,
MKYK toplantısı ardından basın açıklaması yapan AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Parti Genel Merkezi'nde Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısı devam ederken basın toplantısı düzenledi. Salgın çerçevesinde çeşitli tedbirlerin alındığını hatırlatarak normalleşme sürecine geçildiğini söyleyen Çelik, tüm dünyanın etkilendiği gibi Türkiye'nin de salgından olumsuz etkilendiğini bildirdi. Çelik, müzisyenlerin yaşadığı sorunları da dile getirdi.
özellikle son günlerde müzisyen arkadaşlarımızın seslerini duyduğumuzu, onların ilettikleri mesajları sosyal medyadan ve başka mekanizmalardan değerlendirdiğimizi bilmenizi isterim. Bu çerçevede Kültür ve Turizm Bakanlığımızın sanatçılarımıza, tiyatrocu ve müzisyenlere verdiği destek önemlidir. Sayın Bakanımıza, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımıza bu yakın ilgilerini sürdürmelerinin önemli olduğunu ve bunun için de kendilerine teşekkür ettiğimizi ifade etmek isterim.
Müzik Susmasın projesi kapsamında bu desteklerin müzisyenlere ulaştırılacağını belirten Çelik şöyle devam etti.
Müzik Susmasın sloganı etrafı projesi kapsamında bu destekler müzisyen arkadaşlarımıza da ulaştırılacaktır. Ulaştırılıyor. Tabii bu nasıl gerçekleşecek mekanizma? Müzik sendikası, müzik birlikleri ve müzik derneklerinden oluşan 9 sivil toplum kuruluşu, bakanlığımızın hiçbir müdahalesi olmaksızın 31 bin sanatçıyı bildirmiştir. Bu çerçevede toplam verilecek bu son desteklerle birlikte 250 milyon liraya ulaşan bir destek verilmiş olacaktır. Tüm sanatçı arkadaşlarımızın mesajlarını aldığımızı, seslerini duyduğumuzu, bunun bizim gündemimizde olduğunu bir kere daha ifade etmek isterim.